Artık söylemeliyim. Söylemezsem olmaz.
Neyi Neriman, ne oldu? Neyi söylemezsen olmaz.
Ağam, bugün Gülsüm Hanım'la ablasını konuşurken duydum. Keşke duymaz olaydım.
Neyi Neriman?
Gülsüm Hanım'ımızın ablasıyla yaptıkları planı duydum ağam. Gülsüm Hanım fırsat kolluyor. Şu günlerde sizi öldürecek.
Yanlış duymuşsun sen. Gülsüm mü? <laughs>
Ama duydum. Konuştuklarını duyunca ben de şok oldum.
Gülsüm beni öldürecekmiş. <laughs> Beni öldürmek için ne plan yapmış bakalım?
Ağam, Gülsüm Hanım bir gecesi yatağınızda uyurken boğacakmış. Zaten çocuğunuz olmuyor diye hayat ona zehir olmuş. Sizi öldürüp malınızın, mülkünüzün tek sahibi olacakmış. Size karşı ezilmeden yaşayacakmış.
Ağzından çıkan lafı kulağın duyuyor mu senin? Ne söylediğinin farkında mısın?
Ağam, farkında olmam mı? Ben kaç gecedir uyuyamadım. Başınıza bir iş gelmesin diye gecelerimi kapınızın önünde geçirdim. Bugün iyice emin oldum.
Adam öldürmek o kadar kolay mı? Hem de Gülsüm.
Ağam, ablasıyla birlikte her şeyi planlamışlar. Jandarma komutanı yakınlarıymış zaten. Bir de...
Bir de ne?
Bir de planları ters giderse suçu benim üstüme bile atabilirlermiş. Ağam, zaten Gülsüm Hanım'dan kimse şüphe etmezmiş. Gülsüm Hanım herkese benden boşanmasına, üstüme kuma getirmesine bile razıyım. Onu o kadar çok seviyorum diye yaymış. Ağam, bu planı çoktan yapmışlar. Bugünlerde de artık her şey hazır diye nihayetine vardıracaklarmış.
Neriman, bunları sen uyduruyorsan o zaman seni...
Ah ağam, o kadar iyi ve temiz kalplisiniz ki. Sizin katiliniz olmaya niyetlenmiş birine hala toz kondurmak istemiyorsunuz. Tamam ağam, madem bana inanmıyorsunuz, bu gece uyumayın. Tilki uykusuna yatın da görün gerçekleri. Hem Gülsüm Hanım sizi öldürmeye gelince eğer yakalanırsa bahaneleri bile hazırmış. Yok yastığınızın altında mektup bakmaya gelmiş, yok şu demiş, yok bu demiş.
Ağam, benim haddime düşmez ama sakın bir cahillik yapıp elinizi kana bulamayın. Ağam, şey, kızım evde yalnız. Bir yanına gidip gelsem?
Hadi git, git tamam. Sen en iyisi bu gece kızının yanında kal. Ben de...
Sağ olun ağam.
Anne neredesin sen?
Nerede olabilirim? Ne o, sorgu memuru musun?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Ya bir soluklanayım.
Anne! Biz Kerim'le evleniyoruz. Bir daha da o konağa gitmeyeceğim.
Ne? Seni gerizekalı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Sen daha ne Kerim'inden bahsediyorsun? Bana bak, ben ölümü göze alıp konakta bombanın fitilini ateşleyip gelmişim. Sen hala ne Kerim'inden bahsediyorsun?
Ne yaptın anne?
Kız. <laughs> Abdi Ağa ile Gülsüm Hanım'a öyle bir oyun oynadım ki. <laughs> Abdi Ağa Gülsüm Hanım bu gece öldürmezse yarın kesin boşar. <laughs> Çay var mı kız?
Anne!
Ne?
Aa,
Demek beni öldürecektin ha?
ne öldürmesi? Çevirdiğin işler açığa çıkacak diye iftira atma.
Bahanen de hazır tabii.
Asıl ben yastığının altına sakladığın aşk mektuplarına bakacaktım.
Yeter, sus. Her şey ortada. Buraya neden geldiğim belli. Elimden bir kaza çıkmadan defol git.
Merak etme. Zaten bu saatten sonra istesen de yanında durmam.
Boşanıyorum senden. Defol git, nankör.
Ay yorulduk kız Emine. Kız diyorum ki şu Aşıklar Çeşmesi'nin başına oturalım da azıcık dinlenelim. Hem elimizi neyimizi yıkarız ha.
He ya, iyi olur, iyi olur. Ah.
Ah. Oh. Oh yorulmuşuz vallahi.
Oh. Duydun mu? Koskoca Abdi Ağa bile karısından boşanacakmış.
Abdi Ağa mı? Kız Abdi Ağa ile karısı bunca yıl boşanmamışlar. Şimdi durduk yere neden boşansınlar? Bu işin altında bizim Neriman'ın parmağı olmasın?
Kız bunu niye yapsın ki? Koskoca Abdi Ağa Neriman'a bakar mı?
Abdi Ağa'ya Seher'i yamamayı bile düşünür o. Ondan her şey beklenir anam. Hadi soluklandık, geç kalmayalım.
He. Hadi.
Ah, al kız. Hah.
Bunların dili ne söylüyor ya? Seher konak meselesi başladığından beri... Ah Seher, eğer anana uydunsa, eğer söylenenler doğruysa ölümlerden ölüm beğen.
Yemleri de tamam. Gih gih gih. Gih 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 gih. Gel kızım. Gih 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 gih. Gih gih gih. Gel kızım.
Neriman, işiniz bitince evde yapılacak ütüler varmış.
Tamam efendim, hemen geliyorum.
Peki.
Gel. Gel. Gel kızım. Seher. Bundan sonra sana kalıyor. Ben Abdi Ağa ile karısını ayırdım. Sıra sende. Sen şimdi Abdi Ağa'nın gözünün önünde ol.
Anne, Abdi Ağa'nın ocağını neden söndürdün ya? Hiç mi Allah'tan korkmadın?
Kız, saçını başını yolarım senin. İş oldu bitti. Tam sefasını sürecekken ne demeye çalışıyorsun sen? Ne? Şimdi beni iyi dinle. Ben Abdi Ağa'dan hastayım diye birkaç günlüğüne izin aldım. Anlayacağın Abdi Ağa ile koskoca konakta baş başa kalacaksınız. Elini çabuk tut. Ah, Allah verir de Abdi Ağa sana meyil eder açılır. Olmazsa da ben Abdi Ağa'ya, kızıma da bana da sahip çık. Hem kızım da sana boy boy oğul verir diye aklına girerim. Ama senin de Abdi Ağa'yı iyice etkilemen lazım. Anlarsın ya. Hadi. Biraz iş ve biraz naz. Biraz da kırtacaksın. Bin defa dedirtme kız şunları bana.
Anne!
Al şunları da bir işe yara.
Benden günah gitti Seher. Ya benimsin ya kara toprağın demiştim. Ama sen...
Hayırdır inşallah. Bu densiz de kim?
Bilmiyorum ağam. Kerim?
Kerim ya. Annenle birlikte arkamdan iş çevirirsiniz ha? Demek Abdi Ağa'nın serveti için onun yatağına girecektin ha? Ben sözümü tutarım, sözümden dönmem Seher.
Hepsi annem yüzünden. Yapma Kerim.
Bütün bu olanlar senin çevirdiğin oyun yüzünden. Yaptığından memnun musun?
Şeytan. Eve yardımcı diye şeytan almışız.
Kızım, Seher'im. Ne olur kızım öldü mü, yaşıyor mu? Yanına gideyim, kızımı göreyim.
Kızın şimdi mi aklına geldi? Çevirdiğin oyunla gencecik iki insanın hayatını kararttın. Birini ölüm döşeklerine, diğerini hapislere düşürdün.
Böyle olacağını bilmiyordum. Çok pişmanım. Ne olur kızımı göreyim.
Ağlamanın faydası yok. Senin yerin bundan böyle hapishane.
Her şeye razıyım ama bir kere daha kızımı göreyim. Ne olur.
Asker, götür bunu nezarete.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.